Ya şu anda inanılmaz tarifsiz duygular içindeyim. <laughs> Evet, aile fotoğrafı. Thank you. Arkadaşlar kuyudan su geliyor. Arkadaşlar Bamako'dayız. Yani Mali'deyiz. Uzun zaman önce planlanan bir etkinlikti bu. Her ülke farklı bir heyecan, her ülkede farklı dinamikler var. Farklı bir yaşam tarzı var. Hem onları görmek açısından, hem bu bölgedeki insanların nasıl hayatlarını sürdür, sürdürdükleri açısından, hem de yeni yerler keşfetmek açısından bizim için bu tarz seyahatler son derece önemli. Mesleki açıdan da çok önemli. Çünkü bir yerle ilgili konuşulduğunda fikir sahibi olmak benim açımdan kıymetli bir şey. En azından fikir sahibi olduğumuz konularda yorumlar yapmaya çalışıyoruz, gayret ediyoruz. Bugün Sadakataşı Derneği ile birlikte yaklaşık beş yüz çocuğun katarakt ameliyatını gerçekleştireceğiz ve biz buna şahitlik edeceğiz. Tabii ki bizim vesilemizle buraya katkı sağlayan, bu çocukların belki de hayatları boyunca hiç görmeyecekleri bu çocukların hayata daha net bakmasını sağlayacak olan, buna vesile olmuş olan insanların bir anlamda emanetleriyle buradayız. Arkadaşlar yaklaşık iki saatlik bir yolculuktan sonra ilk kataraktın olacağı, gerçekleşeceği operasyonun olduğu yere geldik. Şimdi burada tabii ne olacak tamamen meçhul, yani bilmiyoruz. Biz de burada olanları gördükçe kafamızda yorumlamaya çalışıyoruz. Burada bu bölgelere tabii daha önceden gelmiş işte Fatih Bolcan gibi isimler var. Onlar tabii çok daha tecrübeli. Kamerayı nerede çıkaracaksın, nerede çıkarmayacaksın falan. Çünkü adamın hayatı bu bölgelerde geçmiş. Dolayısıyla biz de bugün çok ilginç bir tecrübe yaşıyoruz. Hep beraber göreceğiz. İşte burada katarakt ameliyatı olacak olan vatandaşlar hazırlanmışlar. Bu alanda elli arkadaşımızın katarakt ameliyatı gerçekleşecek. Biz de onları izleyeceğiz, kayda alacağız, sizinle paylaşacağız. Bir taraftan burada inşaat da devam ediyor anladığım kadarıyla. Sıva yapıyor. Belki de başka bir şey, bilmiyorum. Hep beraber göreceğiz. Asıl sebep olan şey nedir?
Yani diyor ki Mali'de katarak çok var yani ama genel olarak en resmi sebep nedir? Yani yaş. Yaşlı ilgili yani. Çünkü katarak yani bazı farklı katarak var yani dünyada. Ama o Mali'deki özellikle yaşlı ilgili yani çıkıyor yani.
Yılda kaç tane ameliyat yapıyor katarakt ameliyatı?
O e, diyor ki yani sadece kendin e, hastanede e, yani yaklaşık sekiz yüz yani katarak yapıyor yılda. Ama Mali'de genel olarak üç bin dört bine kadar yani.
Arkadaşlar şimdi burada işlem nasıl oluyor hemen size çok kısa anlatayım. Şimdi burada katarakt ameliyatı olacak veya gözünde problem olan vatandaşlar burada bekliyorlar sırada. Burada bir isim listesi var. Sonrasında hemen buradan sırayla içeri alınıyorlar ve burada bir göz testi yapılıyor. Gördüğünüz gibi bir göz testi yapılıyor. Burada ölçümler yapılıyor. Ve hemen buradan yürüyorsunuz. Burada da operasyon gerçekleşiyor.
Bamako'nun Sana, Sanankoroba eyaletinde bu sabah elli katarakt ameliyatıyla e, çalışmalarımıza başladık. İnşallah dönene kadar beş yüz katarakt ameliyatımızı bu bölgede gerçekleştireceğiz. Hemen hemen her gün yüze yakın katarakt ameliyatı gerçekleştireceğiz.
Şimdi e, gireceğiz, içeri gireceğiz ameliyathaneye ve oradaki ambiyansı sizlere aktaracağız arkadaşlar. Yani aslında mesele sadece hani gidelim katarakt yapalım değil. Bu işin en ince noktasına kadar neler yaşanıyor, ne kadar emek var, ne kadar meşakkat var, bunları da gözlemlemek istiyoruz. Alanda gerçekten çok ciddi çalışmalar yapan herkese çok teşekkür ediyorum. E, çünkü son derece önemli. Sadece burada vakitinizi harcamıyorsunuz, emek veriyorsunuz, gayret ediyorsunuz, sabrediyorsunuz. Mesela biz bu alana gelene kadar yaklaşık üç saat trafikte kaldık. Bu her, herkesin yapabileceği bir şey değil. Dolayısıyla hani bir iyiliği yansıtırken veya iyiliği bu alanlara taşırken bütün hani o şükretmek e, olayını tamamen bedeninizle hissetmeniz gerekiyor. Bu çok kıymetli bir şey. İnsanlar kapıda bekliyorlar. İşte bir amcamız yatıyor burada. Ameliyatlardan çıktık. Gerçekten böyle kendimi şu an pek iyi hissetmiyorum. O yüzden anonsu çok uzun tutmayacağım. Çünkü bu ameliyatı organize etmek başka bir şey, buna şahit olmak çok başka bir şey. Allah herkese yardım etsin. Özellikle doktorlara. Gözü falan gördüm, böyle içine bir şeyler yerleştiriyordu. Çok zor bir durumdu. Katarakt e, ameliyatlarımızı olduğu yerdeki biz görevimizi tamamladık. Burada operasyonlar devam ediyor. Akşama kadar burada insanlar ameliyatlarını olmaya devam edecekler. Mali Bamako'daki Katarakt operasyonlarımız devam ediyor. Dün ve önceki gün ameliyatları gerçekleşmişti buradaki abilerimizin, e, ablalarımızın. Bugün de doktorlar onları kontrol edecekler. Bir şikayetleri olup olmadığını soracaklar. Biz de bu anları da tabii ki takip ediyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi hepsi katarakt olan insanlar. E, daha doğrusu bu operasyona giren insanlar. Biz de bugün onların bu kontrol noktalarına geldik. Onları takip ediyoruz. Tabii bizimle birlikte bir heyet de var burada. Onlar da tabii bilgiler alıyorlar. Emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz. Gerçekten çok mutluyuz. Bu arada inanılmaz bir sıcak var burada sevgili arkadaşlar. Yani hani e, tam olarak böyle otuz beş kırk derece gibi bir böyle bir rakam vermek istemiyorum ama bunaltıcı bir sıcak var. Onun da bilgisini aktarmış olalım. Ladies and gentlemen, karizma, karizma, smile. <laughs> Çok teşekkürler. Ee, ya şu anda inanılmaz tarifsiz duygular içindeyim. Ya böyle böyle hüngür hüngür ağlamak istiyorum yani. Neden? Çünkü yani tabii ki bizim ülkemizde de çok zor şartlarda hayatını idame ettiren insanlar var. Ben gittiğimde Tanzanya'ya şunu söylemiştim. Evet, bizim ülkemizde de çok fazla ihtiyaç sahibi var. Onlara da yardımcı olmalıyız. Ama bu bölgelerdeki insanları da asla yalnız bırakmamalıyız. Yani bizim hani Türk milletinin gücü, şanlı bayrağımızın gücü, bayrağımızın sadece gölgesinin bile buralarda olması tarihsel açıdan bizim için çok önemli. Şimdi buradaki süreçlere şahit oluyoruz. Şöyle düşünün, yani milyonlarca, milyarlarca renk var ama göremiyorsunuz. Bulanık görüyorsunuz. Bir sabah uyandığınızda hemen böyle gözünüzü kaşıyorsunuz. Niye daha böyle hemen harekete geçeyim, net göreyim vesaire vesaire. Ve bu insanların gerçekten hiçbir imkanı yok. Yani eğer biz buraya gelmezsek, bu insanlara yardımcı olmazsak, bu doktorların ihtiyaçlarını, sarf malzemelerini karşılamazsak, bu insanlar hayatlarını bu şekilde devam ediyor olacaklar. Ediyorlar. Ve bir müddet sonra görme yetilerini tamamen kaybediyorlar. İşte bu amcamız e, ne oluyor, nasıl oluyor, ondan sonra zaten tekrar birlikte olacağız. Vallahi çok mutluyum, acayip gerçekten e, birebir bütün sürece şahit oluyoruz burada. Kelimeler tarifsiz ya. Allah herkesten razı olsun. Yani yetmiş beş dolara bir insanın görmesini sağlıyorsun ya. yetmiş beş dolar veriyorsun, bir insan senin vesilenle görüyor ya. Bu anlatılmayacak bir şey yani. Gerçekten anlatılmayacak bir şey ya. Çok fazla güldüğümüz, sohbet ettiğimiz amcayı getireceğiz şimdi. Selamun aleyküm. Nerede bizim amca ya?
<laughs> Gel gel, seni şimdi doktora götürüyorum.
Ay ay ay.
Ya amcayla acayip bir frekansımız tuttu ya. Böyle aramızda duygusal bir frekans gelişti yani. Şimdi onun o sürecine şahit olacağız. Dayı dedi ki kardeşim evde misafir etmeden göndermem. Biz de şimdi onun evine gideceğiz. Hep beraber ekip olarak gidelim o zaman. Fatih abi nasıl sıcak bir terledi adam ya. Dayım ya. Arkadaşlar buradaki doktor kontrolleri ve ameliyatlar devam ediyor. Biz de şimdi e, burada bu bölgeden ayrılıyoruz. Amcamızın evine misafir olacağız. Amca bizi misafir etmek istedi. Sağ olsun. Ya vallahi bir şey, yemin ediyorum ağlayacağım ya. O kadar mutluyum yani. Gerçekten ina- inanılmaz bir duygu. Allah herkese bunu nasip etsin yani. Allah herkes bunu yaşamadan insanlar ölmesinler ya. Net söylüyorum yani. O kadar güzel yani. Amcamızın evine geldik. Bizi davet etti. Yalnız bir şey söyleyeyim. Fatih abi bir çeksene. Fatih abi var ya, yemin ediyorum inanılmaz terledi adam şu anda. Amca gel amca.
Gir gir yanına gel.
Evet, şimdi amcamızın evine geldik. Arkadaşlar bizi davet etti sağ olsun. Şimdi bu kim bunlar? Çocukları mı?
Muhtemelen bu sağ taraf ve sol taraf ev. Burası ortak kısım. Ee, abimizin eşleri ve çocukları burada.
Senin ev burası mı?
Awɔ, ne ka so yan.
Burası mı?
Awɔ.
Alkış. Aferin. Alkış. Thank you. Biz gidiyoruz.
Ayiwa, baasi tɛ.
Ee, arkadaşlar amcamızın evine geldik. Gözü açıldı, mutlu. Biz de şimdi ayrılacağız buradan. Şimdi fotoğraf çekeceğiz. Aile fotoğrafı.
Burada mı?
Evet, aile fotoğrafı. Come.
Hadi.